Kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır.
Ordunun yönetime el koyduğu duyurusu Cuma günü sabaha karşı üçte önce radyodan sonra televizyondan yankılandı. Türkiye, dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'in bu sözlerinin ardından bambaşka bir güne uyandı. Tarih on iki Eylül bin dokuz yüz seksendi.
Darbeye yetmişli yılların sonunda adım adım sürüklendi Türkiye. Uygun iklimin oluşması için karanlık eller devredeydi. Önce ekonomi hedef alındı. Temel ihtiyaç maddeleri kara borsaya düştü. Siyasette istikrarsızlık, sokaklarda anarşi hakimdi. Sağ sol çatışmalarıyla gençler hayattan koparıldı. İşte bu ortamda askeri müdahale halka kurtuluş reçetesi olarak gösterildi. Ve on iki Eylül sabahı artık sokaklarda tanklar vardı.
Türkiye geri dönülemeyecek bir korku tünelinin içindeydi. Önce anayasa rafa kaldırıldı, ülke genelinde sıkı yönetim ilan edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi lağvedildi, siyasi partilerin kapısına kilit vuruldu. Dönemin siyasi liderleri Süleyman Demirel, Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş sürgüne gönderildi, bu isimlere siyasi yasak getirildi. Sendika ve derneklerin faaliyetleri sonlandırıldı. Demokrasi tam anlamıyla askıdaydı. altı yüz yedi bin kişi gözaltına alındı, pek çoğu cezaevlerinde işkence gördü. Türkiye'nin yakın siyasi tarihine geçen ifadeyle bir sağdan bir soldan denilerek elli kişi idam edildi.
Darbe yıllarca silinmeyecek izler bıraktı. O izlerin en acısı kuşkusuz verilen idam kararlarıydı. Sağ ve sol görüşlü birçok genç idam edildi. Kenan Evren'in idam kararları için söylediği "asmayalım da besleyelim mi" sözleri darbecilerin insan hakları ihlali konusunda sınır tanımadıklarının itirafı gibiydi.
Darbeyle hesaplaşmanın ilk adımı iki bin onda atıldı. Anayasa referandumuyla darbecilerin yargılanmasının önü açıldı. Darbenin o tarihte yaşayan isimleri Kenan Evren'le Tahsin Şahinkaya'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Evren ve Şahinkaya'nın rütbeleri söküldü. Davanın Yargıtay süreci devam ederken Kenan Evren doksan sekiz, Şahinkaya ise doksan yaşında öldü. Yargıtay, sanıkların ölümleri nedeniyle davanın düşürülmesine karar verdi. on iki Eylül darbesi demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçti.